İzle Video Gorkiy Kick kanalında canlı yayınından bir kesittir. Haftanın ortalama üç ila dört günü canlı yayındayız. Takipçilerimizle birlikte oynuyor oynuyoruz. Seni de aramızda görmek isteriz.
Nereye attın lan?
Nereye kafama geldi ama.
Ee, <laughs> Pardon abi ya.
Ne olacak lan, bir şey olmaz.
yüz kırk, yüz kırk fade.
Çok iyisin Baran.
Aldım Spike'ı. Dönelim mi?
Flash olabilir belki. Girsek mi? Dur bekle bekle dur.
Oynayabiliriz artık ya. Oyna oyna.
O da şeydeydi.
Helal.
Helal.
Neredeydi?
Nereye gireceğiz?
Düşürdüğümüz yere. Gel gel gel, short gelin, short gelin. Tamam, devam edin oradan siz.
B mi A mı?
A mı?
A'dan A A oradan gelin, oradan gelin.
A B mi?
Dönüyor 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 dönüyor.
Sen şuradan git.
Bekle bekle. Geliyor buraya. Geldi yakın. Bir tane daha olabilir mi? Bir tane daha var.
Var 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 bir tane daha.
Nice. Kuruyorum bu arada. Bravo, çok güzel çok güzel.
İki var abi bura. Abi ikisi de yüz. İkisi de yüz, canları yok.
Gereksiz pikler atmayın. Gereksiz pikler atmayın.
İkisi de yüz.
Kerem.
Bravo, güzeldi.
Helal bu arada.
Aa gitti. Gir gir.
Koşmanız lazım. Koşmanız lazım. Smoke da güzel. Plant alabilirsin.
Piper kurulmuş.
Abi
Yaz.
Hala oynayabilir. Şuraya plant al abi.
alıyorum.
Yarım can ekmek.
Öldüm ben ya. <clears throat> Arka arka arka.
Arka.
Tamam, last arka. Can ver kendini istersen.
Of bıçağa bak.
Nice, bravo.
Rica ederim.
Teşekkür edersin.
Efendim?
Yok bir şey.
Dilin yok mu oğlum sen? Niye konuşmuyorsun?
Yavşak kaç senelik arkadaşız. Yavşak kaç senelik arkadaşız İbne. Anlarsın yani diye düşündüm eşek değilsen.
Ay.
Bir miktar eşeğim maalesef.
Bakılmaz oraya.
Bakma. Senin o bacını öpleteyim.
Çok iyi.
O P'yi düşürdüm.
Helal olsun.
Ne yapıyorsun Baran abi?
Ya abi. Ya ikisini gördüm. Çıkıp ikisini birden vurayım diye düşündüm. Birini vurursam öbürü de döner diye.
La sessizlik. Sessizlik amına koyayım.
Duyamazdın ki oğlum onu zaten.
Kanka ses yaptı diye bir anlamadım yani. Hiç kim duymadım bu arada.
Takip ettim seni.
Oy. Peki neden gratis canavarı? Bu arada teşekkür ederim.
Benim.
Kayo iste iste.
Hı hı. Zırh almamışım.
Lan oğlum niye istemedin?
Zırh almamışım.
Ha?
İsteseydin keşke.
Ha, unuttum abi ya. Biriyle konuşuyorum arkadan. Cypher bacını ya. Kör attım. Ko- Koruman lazım.
Vandal var.
Aldım mandalı. Çok iyisiniz. Koru koru.
Şeyde pusmuş. Aa çukur.
Evet lan Kenat lan. Evet lan Kenat lan. Ya abi.
Jett'in canı az ya.
<laughs>
Hadi aldınız onu. Helal.
Yani.
At onu.
Benim benim hesabım değil işte.
Helal.
Ayımı boostluyorum.
Ulti aç, baş, bas, ulti basayım mı?
Plant alabilirsiniz.
Ulti açıyor, aç, açıyorum.
Ya duvar atacağım ama göremiyorum.
Arka geldi Jet, arka geldi Jet. Dikkat, bıçakları yenilendi.
Tamam bir dakika.
Arka var.
Biliyorum.
Alo. Klasik oynuyor zaten. Heh, nice. Revive atabilirsin. Yanındayım seç.
Benim şu an revive'a ihtiyacım var.
Beni kaldır istersen.
Lan.
Round iki. Gelin bakayım. Anasının amıymış. İki kere aynı şekilde öldüm ya.
Mermi. Ya ismi.
Helal olsun. A gideceğiz, A gideceğiz.
Abi. Abi yardım edin. Abi Space tuşu kendi kendine basıyor.
Nasıl yardım edeyim?
Space tuşu kendi kendine basıyor.
Oğlum ben nasıl yardım edeyim ona?
Ah.
E S C'ye bas, geri çık.
Ne yapayım? Evine geleyim, klavyeyi mi düzelteyim?
Ha oldu. Sağ ol.
Ee.
Niye kimse arka bakmıyor?
Sadece şurada, sadece şurada dikkat.
Görmüyorum ki.
Arka var. Mid var. Bir mid. Mid'de jet var.
E, jet mi var jet?
yüz otuz iki de Cypher vurmuşum.
Gördüm onu.
Onu aldınız.
kırk vurdum. Abi çok kötü oynuyorum ya. Bravo.
Helal.
Oğlum çok kötü oynuyorum ben ya. Bir dakika bekle abi.
Ulti basıyorum ya. Sıkıldım.
Aldılar beni.
Pusmuş.
Nesvan.
Koru koru. Lan korusanıza.
Bir düşman kaldı.
Vuramıyorum lan, şaka gibi amına koyayım.
Abi. E...
Felaketin
Bakayım dur bakayım dur merak ettim dur neymiş o? Okey kabul. Felaketin kalbi de iyi. On, bir sonraki onda. Teksin şu an teksin.
Evet lan Kenet lan. Kenet lan Kenet lan.
Baya kötü smoke'lar bu arada.
Nice.
Abi timinglere bak, kafayı yiyeceğim ya. İnanamıyorum.
Kör at çık. Helal.
Helal olsun vallahi, bravo.
Rastgele birinizi attım ya.
O E. O E misin lan Kenet lan? Lan, lan, lan ne oluyor ya?
Aman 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 arkaya ölme arkaya. Çok iyi. Rotate'lesenize rotate'lesenize. Smoke içinde bekliyorduk. Alın birini spike'ı wall attım. Allah! <laughs> Abi çekiyorlar abi. Heh, güzel.
Beş canım var ya. Can var mı?
Rotate rotate.
Yok değil mi? Aa eyvallah. Tamam ben buradayım.
Rotate.
Alın hemen Spike'ı. Bence dönün. Birisi oyalasın. Tamam gir gir gir.
Biri backside.
Ultinizi kullanın bir de son tur.
Şu side'a attım da. Nice.
Last one burada, last one burada. Dikkat.
Bu ne amına k-
A yok.
Uuu neymiş lan bu böyle?
Oy.
Ama öyle de pik almadı üzerine.
Yetişemeyeceğim herhalde. Yetişemedim.
Ya kankam.
Koştu koştu koştu.
Nice.
Ne yapıyorsun kanka Sakura?
Adam biliyor yerimi o yüzden.
Evdeyim.
Yüz. Helal. Yeni
Ses alırsan söyle de direkt şey atayım.
Bende var da takmadım ya.
Okey.
Takayım bir sonrakini istiyorsan.
A yok da B, hepsi hepsi B, hepsi
B dikkat, B dikkat, B dikkat.
B arka kuruluyor.
B.
Kuruldu.
Kuruluyor mu? Oha.
Ben arkalayacağım. Hayır. <laughs> Phantom,
Öl artık. doksan altı jet vurdum.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Phantom Spectre verdim Allah kahretsin.
Bir dakika. A.
Ya bunun da yazısı tuttu ya.
Benim silah al.
Evet lan Kennet lan, evet lan Kennet lan. Geldim kral. Kuruyor.
Sudan geldi.
Al demişim abi.
Çözsene.
Çöz verin.
Abi sekiz can, sekiz can. Ay çok güzel attın lan onu.
Helal.
Tam adama geldi.
Adamdan mı sekti o?
Sanırım.
Yerden de sekmiş olabilir.
Bir saniye bekleyin, notlar gir.
Evet lan Kennet lan. Yok burası.
Biriniz kalsın be.
Evet benim o benim bıçak atmamı beklemişler.
Bravo. Bravo. Tight mıydı o da?
Bekle beni, beraber oynayalım.
Sight'ta. Bravo.
Ben seninle sağ
A ses var sanki.
Aa, ses var gibiymiş.
Döndüm A'ya.
Şey, tamamen dönmeyin.
Burada var.
Kalsan sen benden. Oynuyor ama.
A yok şu an.
B var gibi daha çok.
Burada iki var, iki var, iki var.
Sakin ol, operatörüm var.
Tamam, arka, arkadan arka oynuyorum.
Ay, ödüm patladı mid ya.
Güzel smoke.
Neyse.
Smoke'tan bir tane daha var mı abi?
Ee, birkaç saniye geliyorum.
Abi operatörüm var, yardım.
A, art geçmiş, art geçmiş.
Art ne oğlum?
A tarafında biri.
Tamam. A kuruyor, A kuruyor, A kuruyor, A kuruyor.
Mid'den
Bizim base dikkat ha.
Öldüm galiba.
Bizim base dikkat.
Yo.
Aa. Sumo bekliyorum.
Hadi ben burada bir bir atıyorum.
Tüp tarafı biri.
Onu alırsan çöz, onu alırsan.
Helal.
Eşek amına koyayım. Sen de gel. Salak lan bunlar.
Nasılsın kanka sen?
Ben altı.
Ah be oğlum.
İki aldım ben ya. İki aldım, iki.
Ben din kültüründen kalmışım.
Matematiğim din kültüründen sıfır aldım.
Altıncı sınıfta.
Kusura bakmayın ama.
Ö.
otuz iki.
<laughs> Kusura bakmayın ama sıfır aldım.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Oo.
Neden kırmış biliyor musun? Yaz, yaz günü o kadar sıcaktı ki yani. Birazcık kısa giydim diye o yüzden kırmış yazdım.
Nice. Ya, şey short dikkat ya.
Ulti kullanın isterseniz.
Nice. At flash'ını.
Dikkat dikkat dikkat. Last long'da, last long'da. Oturmanız lazım birinizin. Süre yok. Otur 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 otur.
Eh, patladı ya.
Çözemedik ya. Hmm, ucu ucuna hem de yani.
Kaç ya kaç liraya aldın peki abi?
Sadece bıçak vandal yeni setin fiyatı zaten.
Doğru.
Kaç T L oldu?
bin küsür müydü? iki bin iki yüz müydü?
üç bin.
Ama şey aldım. Yok, iki bin iki yüz Class Game'de de şey aldım. Battle Pass'i de aldım.
Battle senin diyorsun.
Oyun B. B'ye yardım lazım bu arada. Oyun B.
Biraz seni de şifre ettim gibi ama.
Sorun yok, sorun yok.
Abi operatör falan var. Amına koyayım ya.
Şu Cypher'ı öldürebilir misiniz?
Nice.
Bekle, geldim geldim geldim. İki flash'a bitti oyun. Bekle.
Canım çok az benim ama.
Ar- arkaya bakıyorlar zaten.
Sorun yok, sorun yok.
Tamam, çok iyi.
Nice, çok iyi.
Benim cana
Alamaz.
Aldı ya, aldı.
Aldım, bitirdin ya.
Bustan alırsın ama.
Çekirdek çitme.
Efendim abi?
Çekirdek çitme. Bravo. Ses kasalım ne dedim.
Helal.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Yayında daha yeni fark ettim oyunun sesin bittiği.
Lan yok bir şey olmaz.
Rahatsızsınız diye az konuşabilir mi?
Lan yok yok, hayır hayır.
Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşuna gittiyse bir like'ını alırım. Abone olmayı da unutma lütfen. Kike bekliyorum dostum.